Evvel zaman içinde çok güzel bir ormanda küçük bir kulübe varmış. Bu kulübede baba ayı, anne ayı ve onların küçük yavrusu yaşarmış. Ve bir de Goldilocks isminde güzel bir kız varmış. Hey, yukarıdayım. Pekala. Ne diyorduk? Evet, Goldilocks isminde güzel bir kız varmış. Bir de böyle soldan çeker misin? Goldie, videonun ortasındayız. Ay tamam tamam ya. Sen hikayeyi anlatmaya devam et hadi. Bir gün anne ayı 3 bardak süt kaynatmış. Sütleriniz hazır. Bence önce yürüyüşe çıkalım. Eve gelince de sütlerimizi içeriz. Bu çok güzel bir fikir. Hadi o zaman yürüyüşe çıkalım. Bir gün Goldie oyun oynarken annesinin sözünü dinlemeyip ormana doğru ilerlemeye başlamış. Ve ormanda 3 ayının kulübesini görmüş. Aa, bir kulübe. Ama sanırım kapıdan giremeyeceğim. En iyisi arkadan dolaşmak. Goldilocks eve girmiş. Önce etrafı incelemiş. Sonra karnı acıkan Goldilocks 3 ayının sütlerini görmüş. Karnım da çok acıkmıştı. Bu sütleri gördüğüm iyi oldu. 3 tane var. Karnım tamamen doyar. Öncelikle büyük olandan başlayalım. Bu çok sıcaktı. Dilim yandı, içemedim. İkincisini içeyim bari. Eminim o daha iyidir. Of, bu da çok soğukmuş. Hiç içilecek gibi değil. Belki üçüncüsü iyidir. Biz onun tadına bakalım. Bu süt ılık ve çok güzel. Karnım doydu. Bir dakika ya, benim karnım doymadı ki. Bu bardaklar çok küçük. Zaten bu ev de çok küçük. Benim doğru evde ve doğru hikayede olduğuma emin misiniz siz? Evet Goldilocks, hadi devam et. Pekala. Ben ormanda yürürken çok yoruldum. Biraz otursam iyi olacak. İçeride eminim oturulacak bir yer vardır. Burada 3 tane sandalye var. Önce birincisine oturalım. Bakalım iyi miymiş? Bu sandalye çok büyük. Yani hikayeye göre büyük olması lazım. Her neyse, şimdi ikinci sandalyeyi deneyelim. Bu sandalyenin de tam olduğu söylenemez. Bir de diğerine bakalım. Bu da...
Ay canım çok acıdı. Sandalyenin de durumunun pek iyi olduğu söylenemez. Tamam, sandalyeler pek bana göre olmadı. Belki biraz uyursam yorgunluğum geçer. Yukarıda yataklar vardır eminim. Bir de yukarı kata çıkalım. İşte yatak odası burada. Öncelikle en baştaki yataktan başlayalım. Acaba en rahatı hangisi? Bu yatak çok küçük ve çok sert. Bu yatak da hem küçük hem de fazla yumuşak. Bu yatak en rahatı ama yine küçük geldi. En iyisi Pamuk Prenses gibi tüm yatakları birleştirip öyle yatayım. Ha bu arada açıklama kısmındaki linklerden Pamuk Prenses izlemeyi unutmayın. Her neyse ben şimdi bunları birleştireyim. İşte böyle çok rahatım. Dolaplardan bir tanesinde de yorgan buldum. Şimdi iyi geceler bana. Çok eğlenceli bir yürüyüştü. Bugün ormanda hava mükemmeldi. Artık sütümüzü içebiliriz. Bir dakika. Biri benim sütümden içmiş. Ne? Emin misin? Gerçekten benim de sütümden içmişler.
Anneciğim, babacığım, benim sütümün hepsini içmişler. Sütümü bitirmişler.
Üzülme tatlım. Ben sana yenisini yaparım. Evimize biri girmiş olmalı. Evet öyle. Bir de öbür odalara bakalım istersen. Tamam. Benim sandalyeme oturmuşlar. Benimkine de biri oturmuş.
Olamaz, benim sandalyemi kırmışlar.
Benim tatlı ayıcığım. Üzülme canım. Bu işi kimin yaptığını öğrenmemiz lazım. Yukarıda olmasın sakın. Bir de oraya bakalım. Burada biri var. Bu çok büyük. Hı? Sonunda geldiniz. Hiç gelmeyeceksiniz sanmıştım. Bir dakika ya. Siz ne kadar küçüksünüz böyle. Asıl sen ne kadar büyüksün. Hikayenin böyle olmaması gerekiyordu. Bu da demek oluyor ki sizin hikayenizde Goldilocks'ın yani benim miniş olmam gerekiyor. Benim hikayemde de sizin çok büyük ayılar olmanız gerekiyor. Sanırım ben yanlış yerdeyim. Şimdi onları boş ver de sen benim küçük ayıcığımın sandalyesini nasıl kırarsın onu söyle bakayım. Sandalye çok küçük geldi ve kırıldı. Özür dilerim. O tatlı ayıcığa yenisini alacağım. Hem ben zaten onu neden üzmek isteyeyim ki?
Gerçekten mi?
Teşekkür ederiz. Yanlış hikayede olsa evimize gelmişsin. Bir şeyler yedirmeden seni buradan göndermeyiz. Evet, sana çok kocaman bir bardak süt ısıtırım ve yanında tatlı da yaparım. Bu çok güzel bir fikir. Ne dersin buna? Gerçekten çok iyi olur. Sizin küçük bardaklarınız karnımı doyurmaya yetmedi.